Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rollercoin'de birkaç gelişme var. Bunlardan bahsedeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. Discord'da ve Telegram'da gruplarımız var. Herhangi bir şey aklınıza takıldıysa buralardan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Discord'da birçok konuda sadece Rollercoin'de değil başka oyunlarda da odalarımız olacak. Artık yeni yeni sistemlere açılıyoruz. Bu konularda bilgi almak için sizler de Discord'umuza katılabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Rollercoin'de 7. sezondayız ve 7. sezon bitmek üzere. Şu anda gördüğünüz gibi 7 günden az bir süre kaldı. 6 gün 6 saatlik bir süre var. Eğer daha tamamlamadıysanız bunları dikkat edin. Buradaki süreyi kaçırmayın. Ayrıca bildiğiniz gibi RST'ler sıfırlanacak. Bu süre dolmadan elinizdeki RST'leri mutlaka harcayın. Artık yani parça kutusu mu açarsınız, buradan miner kutusu mu açarsınız, o size kalmış. Mutlaka harcayın çünkü elinizdeki RST'ler sıfırlanacak. Şimdi buradaki etkinliğe, daha doğrusu bir Event Pass'e bir bakalım. Şimdi ben 52. seviyedeyim. Biraz geri kaldım bu malum deprem dolayısıyla birkaç gün giremediğim zaman olmuştu ve bu da beni bayağı bir geri düşürdü. Ama daha sonra gelen mini etkinlikleri tamamladım ve oradaki XP'lerle de aslında buradaki arayı biraz kapatmıştım. Şu an 52. seviyedeyim ve bitmek üzere zaten, yani 53 olacağım. Daha sonra burada da zaten iki tane 10 RLT olduğu için yani bu 10 RLT'ler aynı bu level'ın parasını karşılamış oluyor. Çünkü burada gördüğünüz gibi her level için 10 RLT istiyor. Sizler de buradaki kaçıncı seviyeye kadar geldiyseniz tamamlamak için buradan elinizdeki RLT'lerle son gün bunu tamamlayabilirsiniz. Tabii ki şöyle de bir hesap yapın. Yani işte kaçıncı seviyedesiniz? Atıyorum mesela 45. seviyedesinizdir. Oradan 60. seviyeye tamamlamak için bir 160 RLT vermeniz gerekiyor. Buradaki minerları bir toplayıp daha sonra işte elinizdeki, yani buradaki minerların fiyatlarına markette bakıp 160 RLT değer mi, değmez mi? Bunları bir hesaplayarak sizler de yapabilirsiniz. Burada işte ki buradaki 10 RLT'leri hesaba katmayın tabii ki. Onları level'dan da düşersiniz. Zaten 10 RLT veriyor. O level'ın parasını karşılamış oluyor. Bunlara dikkat ederek etkinliğin bitmeden tamamlayın.
İşte RST'leri de tekrar hatırlatıyorum, mutlaka harcayın. Bir diğer önemli konumuz ise merge sisteminde, yani birleştirme sisteminde bir değişikliğe gidileceği söylenmişti ve istenilen parçalar çok ciddi şekilde değişti. Büyük bir artış var buradaki parçalarda. Yani ben mesela 2 gün önce bu sistem geldi ve ben şu miner'ı birleştirmiştim. Gandhi miner'ını. İkinci seviyeye yükselttiğimde benden 1900 tane parça istiyordu. Her birinden 1900'er tane istiyordu. Şu anda gördüğünüz gibi 6442 parça istiyor. İşte bu sistem yani iyi mi oldu, kötü mü oldu? Bunu işte Network Power'ın çok hızlı arttığı için böyle bir sisteme geçileceği söylenmişti. 2 günlük bir sürede yaklaşık 20 EH'lik bir değişim oldu. Çünkü minerların verdiği güçler de değişti. İşte yani bu miner daha önceden ne kadar veriyordu şimdi aklımda yok ama yani verdiği buradaki güçler artık birleştirmelerden sonraki verdiği güçler değişti. Birçoğu arttı. Azalmış olan da var mıdır bilmiyorum ama minerların genel olarak güçleri arttı. Ama istediği parçalar gerçekten yani 3'e 3 katından fazla, yani 1900 parça istiyordu, 6400 istiyor. 3 katından fazla bir parça istiyor. Ve bu parçaları yani neye göre istiyor? O konuda da herhangi bir fikrim yok. Mesela Unreal yapmak için bak bunu şimdi gördüm. Dikkatimi daha yeni çekti. 14 tane dashboard isterken diğerlerinden kablodan 281 ve fandan 864 tane istiyor. Yani common parçalarda aynı miktarda isterken gittikçe artıyor. Çünkü piyasada çok fazla fan var ve bu fanları bitirmek için böyle bir şey yapmışlar. Yani 14 tane ile 864 tane arasında çok büyük fark var tabii ki. İşte artık merge yapmak gerçekten zorlaştı. Ama nasıl olacak? Buradaki bu sayılar neye göre değişiyor? Acaba daha sonra değişecek mi? Onları da bilmiyoruz. Tabii herhangi bir açıklama gelmedi bu konuda ama Yani artık merge yapmak gerçekten zorlaştı. Keşke daha önceden yapsaydık. Ben birkaç gün öncesinde bayağı bir miner'ımı birleştirmiştim. İşte bu zaten vardı. Bir tane 4 level helipop'umuz vardı. İşte ikinci sayfada, daha doğrusu şeyden gelen miner'ların hepsini birleştirmiştim birçoğunu. Mesela burada YMCA'mız var. Bunları daha önceden birleştirmiştim ama elimde olmayanları daha sonra şeyden gelenleri birleştirememiştim. Tabii artık bayağı bir zorlaştı. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Gelmişken kanala abone olup videoya da bir beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.